Selamlar dostlar, nasılsınız? Normalde bu kanalda eleştiri videoları yoğunlukta ama bugün kendi gündemimden bahsedeceğim. Son zamanlarda okuduğum on kitabın sekizinin tarih kitabı olması şu an benim gündemimde. Bunu sorguluyorum. Yıllardır tarih okumayı öyle zevk edinmiş biri değildim. Ne oldu da tarih okumaları bana bu kadar zevk vermeye başladı? Normalde roman okuyan tiplerden biriydim ben. Bol bol roman okur, en çok zevki de ondan alırdım. Gerçi inanılmaz bir maymun sevdası ve dolaylı yoldan gelişen evrim tarihi, insanın evrimi okumalarım tarih okuması sayılır mı bilmiyorum. Bize tarih deyince okullarda iğrenç bir şey öğretmişler ama orası kesin. Pataküte ezberletilen maddeleri hatırlıyor musunuz? Mesela o sınavlarda sırf o sınavlar için ezberlediğiniz şeyleri. Mondros Antlaşması'nın bilmem kaçıncı maddesi soruluyordu mesela sınavda ya da Amasya Genelgesi, ne bileyim Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi, bilmem ne kongresi. Hani hoca özenle bunun için zıbam diye bir madde çekiyordu ve onu soruyordu. Sınavdan önce de bir maddenin üstünde durulurdu. Bu madde çok önemlidir. Mandacılık reddedilmiştir filan diyordu. Sanırım birçoğumuzun çocukluğu bu tip ezberleme metoduyla geçmiştir. Bilgiye ulaşmak o zamanlarda da hayli basitti. Ama şimdiki kadar basit değildi. Hani bir maddeyi ezberlemek yerine sonucunu bilsek, yani özet olarak bu işi öğrensek ezbere gitmeden bildiğin Google'dan arayarak şu an bulabiliriz. Eskiden de bulabilirdik. Sonuçta milenyum çocukları sayılırız. Daha öncesi için bir şey diyemeyeceğim. Ezberlemek önemli bir bilgi aktarım şekli olabilir. Ama dediğim gibi şimdi böyle bir zorunluluk olmamasına rağmen hala insan beynini buna itiyoruz. Böylelikle işlevsellikten uzak, kitap tipi bir insan elde ediyoruz. Araştırmaya meyil eden bir gelecek için amaçsal, sıkıcı olmayan bir tarih öğretimi şart. Çünkü tarih öğrenmeye başladıktan sonra insan geliştiğini anlıyor. Bu hoşuna gidiyor. Bilmek güzel şey. Bilim için de aynı şey geçerli. Ama bilim öğrenirken de bilim tarihi öğrendiğimiz için tarihsiz bir adım dahi atamadığımızı söylemek lazım. Tabii bunu nedensellikle yürütmek lazım. Çıkarımlarla yürütmek, kafayı kullanmak lazım. Benim zevk aldığım kısım da tarih okuyup hayallere dalmak zaten. Özellikle Orta Çağ tarihine meraklıyımdır ve onu okurken o dönemi hayal ederim. Mesela Orta Çağ entelektüellerinin Paris'te kendilerine karşı olan halkla mücadelesini, o dönemde yazılan protest şiirlerin okunduğu ortamları. Sonuçta günümüzde sinemadır, oyundur, televizyondur neyse eskinin eğlence şekli de tiyatro. Haliyle ortaya illaki güzel ve eğlenceli görüntüler çıkıyordur. Ben de hayalimdeki bu görüntülerde takmışım kepimi oturuyorum, onlarla gülüyor, onlarla eğleniyorum. Tabii ki sadece bu değil beni tarihe çeken. Bir de tarihçilerle oturup yaptığım muhabbetlerde onların bilgilerine karşı kıskançlık hissetmem var. Adam konuşuyor mesela, anlatıyor. Şu önceden şunun için kullanılırmış.
Aslında bunu da bu amaçla kullanmışlar tarihte. Yok efendim işgalden önce burası şunun toprağıydı, böyle gelenekler vardı diyor. Ben de bilgi açı olarak dinliyorum. Sonra tabii bir ton tarih kitabı almayla ve okumayla sonuçlanıyor bunlar. Mesela gündelik hayatımızın tarihi kitabını aldım. Hani şu savaş oldu, bu bitti gibi değil. Aşurenin tarihi var, çorabın tarihi var, takvimin tarihi var. Aklınıza gelecek birçok şeyin tarihi var. Bu bilgiler de acayip güzeller. Mesela Fransızların uğur böceğine Tanrı'nın tavuğu demesi, uğur böceğinin tarım çağlarında bitkilere zararlı böcekler yediği için inanılmaz önemli olması, o yüzden uğur veriyor tipinden adının anılması güzel bilgiler değil mi? Ya da sözünü ettiğim aşurenin Ermenilerde ve Gürcülerde de bir gelenek olması gibi bilgiler insanı bilgelik namına kuşanmış hissettirmiyor mu? Ha, bu bilgiler ne olacak? Eninde sonunda ölünce bizimle birlikte gömülecek. Ama bilgiyle donanmış bir insandan zarar gelir mi? Gelebilir. Gelse de çok gelmez. Genelde yararlı insanlar olur onlar. Mesela atomu parçalarlar. Tabii sonra göt herifler bundan bomba yapıp savaş çıkarır, orası ayrı. Bu da bilginin kötüye kullanımı. Tabii bu anlattıklarım da başka bir bölümün konusu olabilir. Konular bitmez, ben biterim. Böylelikle ben de belki bir gün tarih olmuş olurum. Kitap yazmanın en güzel yanı da o. Kolay kolay kaybolmaz. Adın sağının kolay kolay yok olmaz. Şimdi düşünüyorum, dışarıda dolaşan toplam dört bin kitabım var. Hadi bunların iki bini satın alınmış vaziyette birilerinin evlerinde olsun. Diğer dört bini de tarihin içinde sahaf sahaf dolaşıyor olsun. Kim bilir bu kitaplar kimlerin evlerine girip çıkacak, nerelerden nerelere gidecek. Japonya'ya gitmiş kitabım bile var. Hani aklım hayalim kaldırmıyor kitapların görüp görebileceği şeyleri. Sahi insan sürekli bir eşyanın ruhunu, hayatını düşünse yüz binlerce ömür düşünmüş olur. Vazonun hayatı mesela. İlk alındığı gün, içine ilk yerleştirilen şey, sonra onun bulunduğu ailenin durumu, ettiği kavgalar, belki de birinin kafasında kırılarak son bulacak vazonun hikayesi. Çok bilinmezdi denklem. Böyle bir hikaye vardı kafamda. Geçişli bir hikayeydi. Tarihi bir hikayeydi. Bir kurşunun hikayesini anlatacaktım. Üretiminden defalarca el değiştirmesine, kaybolmasına kadar hiç ateşlenmemiş bir kurşun. Tek işlevi öldürmek olan bu zımbırtının neler görmüş olabileceğini düşünüp düşünüp hikayeyi şekillendiriyordum. Ama sonra niyeyse yazmaktan vazgeçtim. Yazmak zor bir eylem. İleride yazarım ama illaki. Aklımda duruyor bomba gibi. Neyse, konumuzu cıvıttık ve uzattık biraz. Ama olsun, maksat muhabbet. Varsa güzel fikirlerinizi yorumlarda beklerim. Orada da bir muhabbet olmuş olur. Belki bir sonraki videoda da o muhabbet üzerine konuşuruz ve tekrar bir muhabbet doğar. Yani Inception gibi şeyler başımıza gelebilir. Neyse, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.